Aa, aa, aa. Aa. Aa, aa, aa. ne? Çok şaşırdım. Hiç beklemediğim bir şey. Aa, bak, eminden de geldi. Emin ekinden. De... De... Bak, bunları da almışlar kardeşim. Abi. Hiç beklemiyordum ya. Ben hiç de hiç beklemiyordum. Ya, Daha, bunları hiç şey beklemiyordum ya. Açelim o pozu. Ha

Bakalım ne incelemde. Bakalım. Oo bir kıyafet geldi. Ben de kıyafet, kıyafet var geldi. Böyle ne tutmuş bu mont gibi bir şey geldi. Yaramak, Ay o, çok güzel. Elif fosam ne mi var. Şuna giy bakalım. Anne hediyesi daha güzeldir. Oo Tulum. Buldum baba. Ben bu bebeği biliyorum. diye doğru doğru. Çok <laughs> Bir sürü hediye ne oldu? <laughs> vay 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 vay. Sevindin mi? Var, mi? Evet. Bir sürü <laughs> <alır>. Bir tanesini <laughs> ses oynamak Evet, bir tanesini. Oru. Var diyor. Değişim, o. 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 Değişim o. şey o. yok mu? Tamam. odana götür onu. Ama